Ses ver! Sago'ya ses ver! Sago'ya ses ver! Selamünaleyküm. Çok güzel görünüyorsunuz. Buradan manzaranız harika. En güzel manzara. Elleriniz dert görmesin. Uzun bir yolculuğun ardından buraya sizlerle beraber rap yapmaya geldik. Bugün siz de hazır mısınız? Pişmaniye Festivali'ndeyiz. <laughs> Çok tatlı yiyoruz ve çok tatlı konuşuyoruz. Devam ediyoruz. Ver müziği. Bakın bu sıcak havada rüzgarları biz estiriyoruz. Size doğru. Oh. Melankolia neredesin? İzmit'teki rapçiler neredesiniz? İşte bu. Şimdi Sagopa Kajmer sizin için RAP yapacak. Yapılan her savaşta bir çıkar ve de imzalanan barışta bir zarar var. Biz varımızı ortaya koysak yoğumuzda utanırız. Elimizdekini cebimize tıksak, tırsak kısrak savaşa havlu attı der ve sırıtırlar. Dalga bu devrin baş motivesi. Ne kadar güvenirse düşman o kadar ağlatır seni, kendini geçmişteki geri adımlarından kurtar. Işık ileride parlar ve yamyamlar var, burası dar. Her an önünde ya. Sen varabildiğin yere kadar var. Var. İzmit kaldır koca elleri. Varabildiğin yere kadar var. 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 Akarsular bakmaz geri. Tıpkı gençliğim gibi bekçinin her yeri. Verdi bir nevresi. Sakal bıyıkla geride kaldı Yunus'un hanlık evresi. Sivilce akne katledildi soldu yüzümün güneşi. İçerisi düşmüş tablolarda bir resimdi kendisi. Kükreyen şu gökyüzünde kuşun kilitli kafesi. Tersi döndü güvenin ansızın belirdi dostun hilesi. Fincan kahve içtim kursağımda telvesi. Karıştı yalan kahvesi. Başta akıl ya cilvesi. Yıkar geçer bir dostun düşmancasına hamlesi. İki boy aşmış ihanetin iki kat yok bahanesi. Hayrından umutsuzum getirme bari şerrini. Ve hepsi aynı yolda yolcu anca birinin kellesi. Meydan önüne dizilecek ve alınacak ifadesi. Dualar olmasaydı kim kovardı kalleşik bizi? Kalbim akta paktı desen yüzünden yansın pisliğin. Altın akla ne yazman lazım? Halveti kasvet ken gözlere şiş. Ken gözlere şiş. Radyoya her rüya her ruh gaflet. Gölge haramilerine bir selam çal. Selam, selam, selam.
Habire patladı demberi simam, Nuşirevan'dan handan ummandan. Yo, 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 Nuşirevan'dan handan ummam. Ahu felek mum ben Şam'dan. Uyan! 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 Sagosus, husus derin çukurda işlesin. Pusu kuran husnu içinde gözlerindeki belirgin. Vay senin şu kindar halin. Benim büyüdü, savaşa girdi, silahlarımı bana verin. Yardan sarkıttın, dostlarından kaçırın ipini tuttun. Onlar güldü, sen somurttun, kalbinde kaç gün kuruttun. Senin adını anmamak şartıdır dostum. Rapten olma gök yüzünün güneşi sago. Benim yüzüm gölgeme sığınır mana. Can çölüne düştüm. Yüz pınar yaş akıtsın gözüm. Kendi başıma öğrendim ve kendim büyüdüm. Dudaklarımla gönlüm sanma şahım. Herkes insan sadıkane yar olur. Herkes insan dost mu sandın, belki o ayar olur. Sadıkane belki ol alemde serdar olur. Yar olur, ayar olur, serdar olur, didar olur. Altın harflerle yazma yazımı. Halvetim kasvetten gözlere şiş. Ken gözlere şiş. Çağrıya her yanan ruh gaflet gölge haramilerine bir selam çak. Selam, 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 selam. Habire patladı demberi simam, Nuşirevan'dan handan ummandan. Nuşirevan'dan handan ummam. Ahuyu felek mum ben Şam'dan. Düşmez kalkmaz bir Allah uyan. Uyan, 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 uyan.